Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sahte Murder Mystery ikide kutu açılımı yapacağız. Videodan önce arkadaşlar altınımı yükselttim. Hemen arkadaşlar başlayalım. İlk kırklık en baştaki kutuyu açıyorum. Ne çıkacak? İyi bir şey çıkacağını zannetmem. Hmm, iyi. Geri gelelim. Şimdi en sondaki kutudan açacağım. sekiz yüz altına acaba ne çıkacak? Silah kutusu açacağım. En sondaki iki yüz altın. Ucuzmuş ya. Güzel bir silah çıksın şöyle. Godly falan çıksın ya da efsanevi. Bir tane daha açalım, sonra başka bir kutu açacağım. Hadi be. Şimdi neon kutu diye bir kutu varmış. Bunu da açalım. Hep innocent çıkıyor sürekli zaten. Bir tane daha açacağım bundan. Hmm, bu kutuyu da açalım. Aynı kutuya mı tıkladık yanlışlıkla? Galiba. Oo, güzel çıktı. Şimdi pet alacağım. Bine direkt şu peti satın alacağım. Tamamdır. Şimdi efektlere bakalım. sekiz bin beş yüze Black Hole var. Alayım. Oo, paramız çok azaldı. Yok, bunlardan bir şey almayayım. Devam edelim. Bat hmm. Açsak mı? Yok ya. Güzel bir kasa değil. Hmm.
Hadi güzel bir şey çık. Sen çık, senden çıkar bir şey. Ya. Hadi ya, o kılıcı ver bana. Ah güzel. Hadi. O çok iyi. Bir tane daha alalım. Hadi bununla da. Hadi. Biz bu kutudan açmıştık. Çok zaten. Aa yok. Hadi. Çıkana kadar açacağız. Aa tekte çıktı. Hadi sen de tekte çık. Ya bu, bu kadar şans. Verirsin onu da. Hadi be. Hadi alalım şunu da. Sonra da hadi ama altınım bitecek. Yapma etme. Ver kılıcı. Ah, altınım yetmez buna. Bunda çıktı çıktı. Ah çıktı sonunda.
Getir bakalım, bir de piyanolarım var.
Ah. Bir dakika, bir daha gelelim buraya. Bekleyelim. Bunu açmayalım. Bunu açalım.
Evet, gel çalalım.
Uy. Oynamayacağım şerif modda. Hmm. Ya hayır ya, siyah ekran geldi. Peki. Biraz da tabanca açalım geri kalan. Radyo, radyoaktif kutu.
Ha, onları mı? Bak.
Bak miyavlayacak.
Ya bir daha gel.
Bak bak kurbağa.
Şaka mı? Bek. Bak açıyorum. Kötü bir şey çıkma. Ha, common çıkma bari ya. Ah. Dark Binder de kırmızısı da çıkabilirdi. Daha iyi olurdu. Radyoaktifi açmıştık.
Bak oğlum.
Ee, şöyle düşük kırklardan açalım şimdi. Çünkü Chroma Box açayım. Tamam. Çarpı. Bundan kromatik bir eşya çıkaracağım. Niye o çıkıyor anlamıyorum ki. Heh. Hadi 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 hadi. Ha. Bunu da son açalım bu kutudan, çünkü çok tane aynı şeyden çıkmasın ya. Bir şey yok bunlarda da. Ya niye şuraya çıkma, tamam. Yok ya. Tamam. Kromatik kutudan açmaya devam edelim. Kromatik güzel bir tabanca çıkmasını istiyorum. Bir sürü tabanca çıksın. Ah, son altınlarım. Yapma be. Hadi. Bak. Bundan sonra bir tane daha açacağım. Çıkmazsa harbiden birinci kutudan açacağım. Aa, çıktı. Ya. Godly çıkmazsa harbiden birinci kutuyu açarım.
Açtım. Açtım, açtım, açtım. Ver Godly'yi. Çok çıktı. Hadi, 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 hadi. Ver, ver. Ya bir farklı mı ya? Godly kutuyu açalım çünkü daha çok çıkıyor ondan. Full bundan açacağız. Hadi, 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 hadi. Ver, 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 ver. Niye bunlar çıkıyor? Ah, çıktı, çıktı, vallahi çıktı. Bakalım videonun sonunda, yani kutuları açtıktan sonra bir bakarım videoda da neler çıktı. Ne çıkmadı ki ya. Tamam ya, tamam. Hı. Gitti ekrandan. Ah, son kutularım. Ah, bundan sonra iki kutu kalıyor, üç mü? Hayır. Ah! Son kutuyu açıyorum arkadaşlar. Allah'ım sen güzel bir şey ver. Hadi. Bir kromatik ver, amin. Aslında bütün kromatikleri çıkarttık. Bundan açmayalım o yüzden. kırklık en son kutuyu Toxic Box. Bunu açıyorum ama çok hayırlıya benzemiyor. Ah, bastım. otuz kaldı ya. Hayır. Oh! Sonuncu kutuda da Godly çıktı. Şimdi inventory'e baktık, baktıktan sonra videoyu bitirebiliriz. Of. Ben bıçağımı değiştireyim. Şunu alayım ya da bu da güzel. Ee, tabancalar.
Tamam. Bundan Chroma Shark diyeyim. Efekt. Bunu almıştık. Popcat'i tak. Tamam, başka da bir şey yok. Şu tur bitsin arkadaşlar, bari oynayalım. İyi. Hayır. Hayır. Aa, silah. Uy. Hayır. Sıkamadım. Görüşürüz arkadaşlar sonraki video.